Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerinizdedir, mutlusunuzdur, gününüz güzel geçiyordur. Bayağıdır hatırlıyorsanız video atmadık. Video atmadığımız için dedim yani çünkü bir haftadır falan kendimi toparlamaya çalıştım. Dersler olsun, odam olsun, bunları ayarlamaya çalıştım. Dedim düzeni oturtturayım, ondan sonra videolara devam edeyim diye düşündüm. Bu şekilde de e, tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben bugün odayı bayağı bir değiştirdim. Havada karanlık. Odayı bayağı bir değiştirdim. Şöyle masanın üstünü değiştirdim daha doğrusu. Şuradaki eşyaların hepsini aldım, fazlalıkları. Sonra şu arkaya tahtamı koydum. PlayStation falan kaldırmıştım. Onu da yerine koydum. Şurada gitar duruyor falan. E, tahtayı da buraya koydum. Masamdaki sadece kullanacağım kitapları hatırlıyorsanız şurada çok kitap vardı. Masamda kullanacağım kitapları sadece aldım. Bunları da bir sonraki videoda göstereyim hangi kaynakları kullanacağım, neler kullanacağım gibisinden. Ee, sonra çok fazla bir şey koymadım. Tabletim var, <laughs> suyum var, e, kalemlerimin olduğu bir kutu daha var. Laptopum var. Bir de ikinci ekranımı biliyorsunuz ters çevirdim. Bu şekilde kullanmam benim için daha faydalı olacak, daha iyi olacak diye e, ters çevirdim. Not vesaire alırken falan buradan almam daha kolay oluyor. Onu da birazdan size göstereceğim. Kalbimiz var, çalışma alanımız var. Gayet sade. Benim önceki odam birazcık doluydu arkadaşlar. Ondan dolayı e, pek şey yapamıyordum. Hani dolu bir ortamda beni çok rahatsız ediyordu. Çok şey yapıyordu. Ondan dolayı orayı bıraktım. Bıraktım diyorum. Komple değiştirdim odayı. Her neyse. Bugün önce yaptıklarımdan şöyle ufak bir e, başlamak istiyorum arkadaşlar. Nerede bizim Google'ımız? Ben hepsini şuraya koydum. Masaüstü boş kalsın diye. Ee, evet. Şurayı açalım. MyExam'i biliyorsunuz göstermiştim bir ara size. Benim komple yaptığım uygulamalar, programlar vesaire diye buraya yazıyorum diye. Şimdi arkadaşlar bugün neler yaptım biliyor musunuz? Bugün bayağı bir ders çalıştım. Bugün toplamda altı buçuk yedi saatlik ders çalıştım. Geri kalan vaktimi kendime ayırmak istedim. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi arkadaşlar ben bugün neler yaptım? Problemlerimi çözdüm. Paragrafı buraya eklemeyi unuttum. Ders tekrarı vesaire falan. E, buraya kimyayı da ekleyeceğim. E, bir de yat, şimdi de yatmadan önce e, A Y T matematik çözmeyi düşünüyorum. Vektörler, tork, denge, kütle ve ağırlık merkezini ben komple tekrar ettim. Çünkü biz bu konuları görmüştük, işlemiştim yani. O yüzden bunları komple tekrar ettim. E, T Y T matematik çözeceğim ya da A Y T matematik çözeceğim. Problem, paragraf, onları zaten günlük olarak yaptığım şeyler. Bu şekilde bugün bunları yapmış oldum. Ayrıyetten de e, deneme analizi yapacaktım ben normalde. Bu videoda yapsam yapmasam diye düşünürken hadi onu da yapalım. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben biliyorsunuz en son T Y T denemesi olmuştum. Bir önceki elli bir buçuk net gelmişti. Bu T Y T denemesi altmış nokta yetmiş beş geldi. Ya şöyle söyleyeyim, ben normalde geçen sene yetmişlerde seksenlerde çıktığım oldu. Onları gördüğüm oldu. Hatta bir ara doksan ikiyi görmüştüm, çok iyi hatırlıyorum. Ama o kolay bir denemeydi. Her neyse, şimdi şu denemeye baktığımız zaman arkadaşlar Türkçeden yirmi dokuza altı, yirmi yedi buçuk. Sosyalden sekize üç. Yani gerçekten batırmışım.
Matematikten on sekize dokuz çıkarmışım. Fenden de e, burası on bir ama e, on olacak burası. on, beş yanlış, beş boş çıkarmışım. dokuz yetmiş beş. Burada da netimiz var. Toplamda altmış nokta yetmiş beş netimiz var. Şuna baksanız abi. Kimya beşe bir, e, biyoloji beşe bir, fizik bire beş. Yani fizikte gerçekten hani çok karıştırdığım kavram oldu. O yüzden altmış netim falan geldi. Ee, ben fizikte şöyle sandığım sorular böyle çıkmış. Böyle sandığım sorular böyle çıkmış. Ondan dolayı hani bir yerde birkaç eksiğimiz var. Ama paragrafta ben şaşırdım yani. Ben normalde Türkçem bu kadar iyi geleceğini düşünmüyordum. Hatta dil bilgisini fulllemişim yani. Öyle söyleyeyim size. Dil bilgisi sorularının hepsini yapmışım. Bir tane yanlışım varmış. Onu da çaktırmayın. Ee, Türkçem vesaire falan güzel geçti. Matematik de aynı şekilde. Matematiği de elimden geldiğince uğraştım, yapmaya çalıştım. Ee, işaretledim ama çok emin olamadıklarım oldu. Keşke onları yapmasaydım, işaretlemeseydim diye düşünüyorum. İşte beni batıran yer zaten en çok şeydi. Biyoloji güzeldi. Beni batıran yer de fizik oldu. Yapacak bir şey yok. Bu denememizde böyle olsun. Artış var mı? Var. E, dokuz net koymuşuz iki haftada. Ee, tekrar hatırlamaya çalıştıkça böyle. Şimdi önümüzdeki hafta inşallah artık bir iki hafta sonra yetmişe görmeyi hedefliyorum. Sonra seksen, doksan, yüz derken bu şekilde çıkmayı hedefliyorum. Onun haricinde şuradan size bir şey daha göstereyim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu uygulama benim yanlışlarımı vesaire falan onları da gösterdiği için e, benim için işime geliyor daha doğrusu. Ya arkadaşlar benim genel olarak var ya, bunu nereden bakıyorduk? Gelişim haritasından mı? Aynen. Mesela şu zamana kadar biyolojiden, hatta biyoloji miydi? E, şu zamana kadar çözdüğüm sorular bunlarmış ve çıkan yanlışlarım, doğrularım bunlarmış. Yani buna göre kazanımlarım vesaire falan oluyor. Bunu bir ara size göstermiştim. Buradan güzel bir analiz yapacağım. Tablete programımı gireceğim. Bu haftalık yapmam gerekenleri. O da o şekilde ilerlemiş olacak arkadaşlar. Gö- göstereyim size odamı şöyle. Konuşamadım bir an. Odayı da komple şöyle değiştirdim dediğim gibi. Ee, biraz daha ferah bir oda yapmaya çalıştım kendime. Çünkü fazlalıkları atmazsam e, kafayı yemek üzereydim. Burası da e, tahtam yazdım. En son ne çalışmış? Azot döngüsünü çalışmışız mesela. üç haftadır burada duruyor. Şurada silip arada buraya notlar alacağım. Ki şuraya bir tane ayaklı tahta için bir şey almayı düşünüyorum. E, dediğim gibi genel odanın hali bu şekilde. E, demek istediklerim bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.